Merhaba, sinema için buradayız. Biletler yetmez. Giriş sadece beyin çürümesi olanlara. Ray, sorun ne? Hadi kalk. İşte biletim. Misafir listesindesiniz. Siz olduğunuzu kanıtlayın. Ah, gül yaprakları. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. İçeri gelin. Vay, ne güzel bir fincan. Ray, bak kim içeri girdi? İhtiyacımız olan şey bu. Beyin çürümesi sineması.
Tung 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 sahur.
Vay, ne harika bir topluluk.
Bombombini gusini.
Ray, içeri girmeliyiz. Ben hazırım. Balerin hizmetinizde.
Ballerina cappuccina.
Hey, Suzy, pilavı çal. Şimdiden mi? Sadece bir dakika. Peki ya müzik? Burada neler oluyor? DJ Suzy ritimde. Aa evet. Ritme ayak uydurun. Pekala. Balerin için yeni bir dans. Bunu ben de yapabilirim. Kendimi kaptırdım. Nefes kesici. Bir saniye. Fincanın boş. İçeri girebilir miyim? O kadar hızlı değil. Kahveye ihtiyacım var. Ne? Hayır. Bu kötü bir fikir. Ray, Ray, iyi misin? Yoldayım. Amatörler.
Tung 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 sahur.
Merhaba, sinemaya girmek istiyorum. Sahur? Evet, listedesiniz. Topu ver. Bir el oynayalım. Pekala, o istedi. Gerçek bir beyin çürüğü. İçeri gel. Hoş geldin. Ben Ağaç Adam.
Tung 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 sahur.
Merhaba. Beyzbol oynamak ister misin? Elbette. Topu at.
Tuttum. Üzgünüm Ray. Bu benim imzalı beyzbol vuruşum. Ray? Kimse yok mu? Bir nefes alabilirim. Olamaz. Paparazzi.
Spioniro golubiro. Jebeni go.
Ne istiyorsun casus? Seni içeri almayacağım. Fotoğraf yok. Şşt, bak bende ne var? Küçük bir şantaj. Bu benim. Oh, bütün kanıtları yok etmeliyim. Ah, ne kadar ilginç. Daha fazla soru yok. İçeri gelin lütfen. Teşekkür ederim. Bu çok tehlikeli. Sen nesin? Ben casus güvercin. Hadi ama beni içeri al. Dur. Hayır. Kanıtın nerede? İşte. Yine mi o fotoğraflar? İnanılmaz. Onları yok etmiştim. Of, içeri gel. Evet, başardık. Lütfen, hoş geldiniz.
Surprise! Spioniro golubiro.
O kadar hızlı değil. Bu acınası bir taklit. Ah, iyi şanslar Ray. Gitmeliyim. Hanginiz gerçek güvercin? Arkadaşlar, gerçek beyin çürüğünün kim olduğunu biliyor musunuz? Birinci mi? İkinci mi? Yorumlarda bize yazın. Bunu yanına bırakmayacağım. Kanıtım var. Bak. Ah, anlıyorum. Kaybettin. Ray, biraz tavuk ister misin? Ben kümes hayvanı yemem. Siz kimsiniz? Merhaba, işte biletim. Bir saniye. Doğru görünüyor. Ama gerçek bir beyin çürüğü olduğunu kanıtlayana kadar inanmayacağım. Bak. Olamaz. Köpek balıklarından korkarım.
Trallallero, trallallà.
İçeri girebilirim.
Oh be, bu tehlikeliydi. Affedersiniz. Şimdi sadece bir dakika. Sana göstereceğim. Ben yüzmeye hazır bir köpek balığıyım. Hey delikanlı. Vay, şu kıza bak. İşe yaradı. Planımın ikinci aşamasına geçelim. Yüz yüzgeç, yüz. Benimle çıkmak ister misin? Ah, hayır. Fikrimi değiştirdim. Köpek balığı. Orada bir köpek balığı var. O bir köpek balığı değil. Uh-oh. Harika iş. Ne? Bu da kim? Biri mi var?
Capu capu cappuccino assassino! Assassini!
Hayır, yapma. İşte biletim. Sadece lütfen öldürme. Ah, bir bilet mi? Tamam. Listede misin? Cappuccino Assassino. Gözlü bir fincan. Senin olduğuna inanmıyorum. Ne? Tamam. Sanırım kanıtlamam gerekecek. Vay canına. 3 tane misiniz? Ama sadece bir bilet var. Bir şeyler uyuşmuyor. Şimdi inanıyor musun? Girebilir miyim? Evet, hoş geldiniz. Ray, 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 Ray. Hey, ne yapıyorsun? Her zamanki gibi patlamış mısır yiyorsun. Ah, bu harika bir fikir. Cappuccino Assassino. Ve benim biletim. 1, 2, 3. Ama sen yalnızsın. Diğer biletler kimin için? Bekle, kendin göreceksin. Evet, şimdi sadece bir saniye. Şimdi radikal tekniğimi sergileyeceğim. Taş, kağıt, makas, ateş. Aa, parmağa dikkat et. Benim bebeğim. Sistemde bir aksilik daha. Bütün sistemi yeniden başlatmak zorunda kalacağım. Hazır. Bunu kim yaptı? Sen. Ben mi? Oydu. Hayır, oydu. Sizi izliyorum. Tüm sistemler normal. İşte, dön. Dikkatli. İniş yap. Pist açık.
İniş tamamlandı. Teşekkür ederim. Biletim. Sinemaya uçtum. Bombardilo Krokodilo. Sen olmalısın. Evet, benim. Sana inanıyorum. Cidden mi? Bu gerçek benim.
Trallallero trallallà.
Şimdi sana kanıtlayacağım. Uç, hadi. Daha düzgün. Düz dönme. Hadi, acele et. Hepsi... Dur, yumuşak iniş. Bombardilo Krokodilo'nun kendisi. Ne? Bombardilo mu? Evet ve şimdi sana göstereceğim. Dur bakalım. Ray, fanları açıyorum. Hadi uçalım. Aa evet, ben gerçek Bombardilo'yum. Suzy, kapat şunu. Seni duyamıyorum. Uçabiliyor. Hoşça kal. Ray, nereye gidiyorsun? Aa, şimdi kapatacağım. Dur bakalım. Ray! Çekil. Uçağın düştüğünü görmüyor musun? Çak bir beşlik Suzy. Ortalık temiz. Ray, sen... Burada neler oluyor? Bu da kim? Bu da kim? Onları sete kim aldı? Kovuldun. Herkes kovuldu.
Golubiro.
Sadece beyin çürümesi olanların kulübüne hoş geldiniz. Çılgın bir yer. Spi Juniro Golubiro.
Trallallero trallallà.
Bütün çete burada. İçeri gel. Sırayı oyalama. Kimlik doğrulaması. %100 beyin çürümesi. Kulübe hoş geldin. Dur. Hayır. Kimlik doğrulaması. %0 beyin çürümesi. Kötü şans. Kulüpte ineklere yer yok. Giriş sadece beyin çürümesi olanlar için. İşte dönüşmek gereken şey bu. Ah, çok üzgünüm. Sen kimsin? Balerin Cappuccino. Sana inanmıyorum. Hayır, hayır, hayır. Benim. Bak, neler yapabiliyorum. Ah, tahta gözler. Ne sefalet ama. Cappuccino bozuldu. Balerin Cappuccino. O çok güzel. Böyle bir elbiseye ihtiyacım var. Ve puant ayakkabılarına ve makyaja. Balerin Cappuccino olacağım. Ve beni durduramayacaksınız. Devam et bakalım inek. Bizim kulübemize giremez. O ses de ne? Ah, o da kim? Hey, iyi misin velet? Örümcek adam.
Bu olmaz. O kadar da hasta değilim. Ne? İyiyim. Hey, bayılma. Ağ atıcılarım bozuk. O yüzden düşmüşüm. Bekle, bir bakayım. Biliyorum. Ver onu bana. Tamir edeceğim. Hey, bir dakika bekle. Sadece bunu sıkmak gerek. Şimdi her şey yerli yerinde olacak. Ve burayı lehimleyeceğiz. Her şey hazır. Vay, her şeyi tamir mi ettin? Çok üzgünüm. Hiçbir şey görülmüyor. Aa, istemeden oldu. İkincisini de yap. Bir fikrim var. Sen de bana yardım eder misin? Gerçekten böyle bir tütüye ihtiyacım var. Lütfen. Tamam, bir düşüneyim. İşte ihtiyacımız olan şey bu. Bunu bir dene. Vay canına. Aa, bu taytlar da iş görür. Al bakalım. Hemen kıyafetleri değiştireceğim. Gerçekten hızlı. Mükemmel. Geriye sadece senin için bir bale tütüsü sarmak kaldı. Mükemmel. Ah, dikkat et. Baş döndürücü. Mükemmel. Çok teşekkür ederim. İyi şanslar balerin. Harika iş çıkardım. Geçebilir miyim? Dur. Kimlik doğrulaması. Ben balerin Cappuccino. %33 beyin çürümesi. Bu yeterli değil. Seni içeri almayacağım. Ne kadar da kabasın. Eğer beyin çürümen yoksa geçemezsin. Dur bakalım. Bu da ne? Hoş geldiniz. Sana konuşuyordum. Beni duymadın mı? Ah, seni ruhsuz kütük. Sen kimsin? Eggman? Ben Eggman'ım. Kaç! Yok et, yok et. O da ne? Ah! Ne yapmalıyız? Düşün Piper. Biliyorum. Bunun işe yarayacağından emin misin? Evet, koş, koş. Bütün çöpleri temizliyor. Harika bir robot süpürge. Dolabı aç. Şimdi onu bir tuzağa çekeceğiz. Robot ortadan kaldırıldı. Çak bir beşlik bıyık. Ne? Bir dakika. Yardım et. Bir kahve fincanına ihtiyacım var.
Tamam, bekle. Nereye gidiyorsun? Evet. Mükemmel oldu. Kahvem mi? Ne? Bunu sen mi yaptın? Ne planlıyorsun? İşte. Mükemmel bir fincan. Bir profesyoneldir. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal balerin. Cappuccino. Tamam. Hey gardiyan. Bak, geçebilir miyim? Kimlik doğrulaması. %66 beyin çürümesi. Yine uçuyorsun. Bu haksızlık. İşte seyirciler. İşe koyulalım. Havalı dans. Harika bir dansçısın. Bir dans stüdyosuna gidecek misin? Sana yardım edeceğim. Bu yeterli olacak mı? Aa, bu dünyadan değil. Nasıl yardımcı olabilirim? Bana dans etmeyi öğret. Çok kolay bebeğim. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Benden sonra tekrar et. Hazırsın bebeğim. Ve şimdi serbest stil. Doğaçlama yap. Neler yapabildiğini göster bana. Woohoo! Herkes 10 puan verdi. Sen harikasın. Ve ben doğuştan bir öğretmenim. Bütün maddeleri yerine getirdim. Teşekkür ederim Deadpool. Git ve hayalini gerçekleştir Cappuccino. Balerin Cappuccino. Olamaz. Vay canına. Gözlerime inanamıyorum. %100 beyin çürümesi. Tebrikler. Sen de bizdensin. Hoş geldin. Vay canına. O bir süperstar. En büyük hayranlarınızız. Vay, çok güzel. Bu bir onur. Vay canına. Bir dakika arkadaşlar. Vay. Tıpkı senin gibi olmak istiyorum. Ne hissettiğini biliyorum. Ve sana yardım edebilirim. Al, bu senin için bir hediye. Bir bakayım. Nereden başlamalıyım? Aa! Yine kaybettim Wolverine. Duvara yaslan. Senden nefret ediyorum. Wolverine'in yardımıma ihtiyacı var. Al sana Magneto. Başardım. Neler oluyor? Işıkları kim kapattı? Aşağı in küçük mıknatıs. Sana nasıl teşekkür edebilirim? Bir saniye. Bütün bir planım var. Al bakalım. Güzel bir gülümsemeye ihtiyacım var. Oh, burada çok iş var. Sanırım bir fikrim var. Senin için bir iş var. Hadi harekete geç.
Diş teli mi? Bu senin için bir hatıra.
Mükemmel. Sonunda mükemmel dişlerim oldu. Çok teşekkür ederim. Ah, bu arada tişörtüne ihtiyacım var. Sarı tişörtün. Gördün mü? Bir taneye ihtiyacım var.
Benimki Wolverine gibi kokuyor. Üzgünüm. Pizza teslimatı. Bu harika bir fikir. Pizza teslimatı. Ah, bu sizin pizzanız mı? Teşekkür ederim. Ama pizzadan başka bir şeye ihtiyacım var. Hey inek, sana bir hediyem var.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal. Bir eziğe yardım etmekten her zaman mutluluk duyarım.
İşte bu kadar. Hazırım. İşte uyuyor mu? Tamam. Kendine gel Suzy. Bu senin şansın.
Benzerlik %10.
Sadece 10 mu? Peki ya dişler ve tişört? Bir dakika. Aa, bu çok üzücü. Sadece %10. Beni içeri almayacaklar mı? Aa, merhaba. Kayboldum galiba. Sanırım gitsem iyi olacak.
Bu teknolojinin geliştirilmesi gerek. Bu eli iade etmeliyim. Hoşça kal.
Bekle, bekle. Bir ricam var. Böyle bir elbiseyi nasıl bulabileceğimi biliyor musun?
Elbise, elbise. Bir fikrim var. Tut şunu.
Senin çipin.
Dene bakalım. Ne demek e? Üzerine bas.
Tamam.
Biraz eski moda ama sana yakışıyor.
Bu doğru elbise değil.
Üzgünüm. Tekrar basmayı dene.
Yine yanlış. İşte bu. Mükemmel elbise. Yardımınız için teşekkür ederim.
Elbette. Yardım etmekten mutluluk duyuyorum. Sırt çantanı unutma.
Teşekkür ederim Tony.
Pekala. Benim de gitmem gerek. Demir adam zırhını etkinleştir. Hey, o da ne? Bu komik değil. İkinci deneme. Süper kahramanlar bir tuhaf. Ah, öğle yemeği zamanı.
Hey, itişip kakışmasana. Ne oldu burada?
Ah, bana yardım edebilir misin? Külotları çıkar.
Elbette. Dur bakalım.
Çok teşekkür ederim. Sana minnettarım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ah, bu doğru. Al bakalım. Temiz bir cilde ihtiyacım var. Sivilce en büyük düşmanım.
Ah, bunu halledebilirim.
Kriyoterapi işe yaradı. Bütün sivilceler döküldü. Bekle, bekle.
Daha dikkatli olabilir misin? Başka ne var?
Lazer görüşüne ihtiyacım var.
Nope.
Lütfen yardım et. Sen bir süper kahramansın.
Tamam, tamam. Hoşça kal. Hoşça kal. Ah. Aa, işte gözlükler. Tekrar her şeyi görebiliyorum.
Geç kaldığım için üzgünüm.
Sınıf, bugün karanlık bir madde yapacağız. Bu kimyasal reaksiyonu yakından takip edin. Gördüğünüz gibi güvenli siyah bir madde yaptık. Aa, hiç de güvenli değil. Sanırım kimyasalları karıştırdım. Sakin ol. Her şey kontrol altında. Olamaz. Yüzüm, bırak beni.
Kaçın! Kaçın!
Bağırmaya gerek yok. Kimse size yardım etmeyecek.
Hayır, hayır. Yapma. Oh be. Artık zarar veremeyeceksin.
Teşekkür ederim Suzy. Beni kurtardın.
Dur bakalım. Bu saç modelini nereden bulabileceğim hakkında bir fikrin var mı?
Bir yol biliyorum. Kımıldama.
Çılgın bir profesöre benziyorum. Ve bu beyaz saç siyah istemiştim.
Haklısın. Peki ne yapmalıyız? Ah, sanırım bir yol biliyorum. Hazır mısın? Saçlı kokteylimizi çalkalayalım. Al bakalım.
İşte ihtiyacımız olan bu.
Biliyorum. Her şey yapılabilir.
Teşekkür ederim. Bu şimdiye kadarki en iyi saç modeli. Hazırım. Doğruca tarayıcıya. Yapamam.
Sakin ol. Başaracağını biliyorum. Benzerlik %75.
Ne? Sadece 75 mi? Neden 100 değil? Ne eksik?
Ayakkabılar. Ayakkabılara ihtiyacım var.
Ayakkabılar mı? Evet, kesinlikle. Bebek spor ayakkabı giymez. O da kim?
Barbie. Mükemmel. Olamaz. Ama dudakları bile yapamıyorsam kolları ne yapacağım? İşte rujun. En sevdiğim rujun. Belki ben de sana yardım edebilirim. Bekle. Evet, yapabilirsin. Makyajımı yapar mısın? Ah, pekala. Elbette. Al, dudaklarını nasıl yapacağını öğren. Anladın mı? Şimdi sen dene. Tamam. Emin misin? Deneyeceğim. Güzel mi? Aynaya bak. Hayır, hayır.
Wow!
Bu tek kelimeyle harika. Mükemmel makyaj. Son dokunuş. Teşekkür ederim Barbie. Hoşça kal.
Wow!
Hazır mıyım?
Kesinlikle. Mükemmel. Şimdi kesinlikle teste geçeceksin.
Tamam.
Benzerlik. %100.
Başardım. Atlattım. Başardım.
Tebrikler. İçeri gelin. Hayır. Kendim görmek istiyorum.
Hayalim gerçek oldu.
Harika iş kızım. Onunla gurur duyuyorum. Harika iş. Ne bekliyorsun? Yukarı çık.
Ciddi misin?
Acele et.
Nasıl görünüyorum? Tamam, hadi gidelim.
%1 eşleşme.
Ne?
Kaybetmek mi? Bu çok kötü ama. Üzülme. Sonraki sefere.
Bir dahaki sefere. İstediğim şey bebek olmaktı.
Tek istediğim başarılı olmaktı. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Yeter. Sakin ol. Dur. Al işte rehber.
Bu ne? Bebek olma kılavuzu. Adım adım plan. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Aldım. Teşekkürler.
Kızlar.
Orada ne var? Kızgın köpekten kaçın. Yardım edin. Bir çözüm bulabilirim. İşte kırmadan yapalım. Aa! Bu işe yarar. İşte böyle. Dikkatlice. Sakın bir şey kırma.
Hızlı olur musun? Saatler mi sürecek?
Bekle hemen. İşe yaradı. Al köpek. Kemik. Yakala.
Çok lezzetli. Evet. Oldu. Çok teşekkürler.
Nasıl ödüllendireyim?
Teşekkürler. Senin için ne yapabilirim? Bana yardım edebilir misin? Saçımı yapabilir misin?
Saç mı? Bir fikrim var.
Ne yapıyor?
Şimdi şekil verelim.
Nasıl?
Fazlalıkları atalım. İşte saçın hazır.
Bu saç mükemmel. Harika. Teşekkürler. Saçım nasıl? Mükemmel, değil mi? Bunu düzelteceğim.
%10 eşleşme.
Neden bu kadar düşük? Saçım harika oldu. Mükemmel saç stili.
Rehbere bak. Sarı tişört lazım.
Nereden bulacağım? Bir çözüm bulmalıyım.
Vay, Iron Man. İmza lütfen.
Geldim. İmzanı alabilir miyim?
Seni seviyoruz.
Posterimi imzala. Teşekkürler. İmzasını aldım. Tişörtümü de imzala. Piper'a diye, Piper'a diye. Al, hardal kullan. Buraya imzala.
Buyurun.
Tişörtümü mahvettin. İmzaya gerek yok.